Hepinize selam arkadaşlar. Bugün annemle birlikte boyama challenge yapıyoruz. Boyalarımız böyle. Burada da keçeli boya var. Burada da boyamalarımız.
Evet.
Önce ben seçeceğim.
Tamam, gözü kapalı 4 renk.
Al anne. Al.
1, 2, hadi bakalım. 3 oldu. Bir tane daha seç.
Tamam. Şunlar da mı olacak?
Yok, onlar olmayacak. Şu an sadece kuru boya yapacağız.
1, 2, 3.
Bir tane daha seçeceksin.
Tamam.
Bir renk daha. Tamam. Bakalım renklerine.
Pembe, mor, kahverengi ve kırmızı.
Güzel mi sence renklerin?
Güzel.
Bence de. Güzel bir.
Sıra sende anne.
Ben de seçeyim o zaman.
Gözün kapalı.
Gözüm kapalı. 1,
1, 2, 3.
3,
İstediğin
4.
kaldı. Bari bunu da buraya koyalım.
Evet. Hadi başlayalım.
Şimdi
Ben balerin kız çizeceğim. Fatma Zehra da prenses çizecek.
şu ben kırmızıdan başlayacağım.
Ben hangi renk yapsam? Önce balerin ayakkabılarından başlayayım.
Ben de ayakkabıdan başladım.
Aa, biraz taşırabilirim. Uzun zaman oldu boya yapmayalı.
Başlıyoruz.
Ayakkabıları boyayayım. Sen hangi renkten başladın?
Kırmızı.
Kırmızı. Ayakkabılarını boyuyorsun.
Aha.
Çok güzel. Ben galiba çorapları da <laughs> evet kahverengi yaptım.
Anne çorapları beyaz kalacak ama.
Neyse orayı silerim.
Silersin. Zaten silgi var. Şimdi saçı.
Şimdi ne yapsam acaba? Saçlarını sarı yapacağım.
Anne ben şuralarını hangi renk yapsam acaba? Şu gövdesi, boğazı, yüzü, kolları, elleri, ayakları, şuraları yani.
Ya zaten şu an sadece 4 renk seçtiğimiz için karışık bir renk yapacağız. Yani çok da renklere takılma.
Tamam.
Hoşuna giden renkleri boya. Ucum kaydı.
Ben o zaman bunu hafifçe boyar, bunu boyarım.
Evet.
Ben şimdi sıra saçına geçtim.
Ben de saçlarını boyuyorum sarı sarı. Kahverengi olarak. Çok açık renk yapayım.
Tamam.
Hafif.
Anne turuncu var ya. Turuncuyu böyle hafifçe boyayınca ten rengi oluyor. Evet.
Neyse ben bunu yapacağım. Sen de kendi boyalarını yap bakalım.
Anne seninki açık kahverengi, benimki koyu kahverengi.
Evet.
Her rengi kahverengi.
Sadece elimizdeki imkanlarla neler yapabiliyoruz. Değil mi Fatma Zehra?
Hı hı.
Bu challenge'ın amacı bu.
Evet. Üç renk seçtiğim renkleri üstüne boyayacağım.
Evet. Şey de yapabilirsin mesela elindeki ana renklerle karışık renk de çıkarabilirsin ortaya.
Tamam. Anne ya çorap bu beyaz kalacak.
Evet, biraz silmem lazım.
Boyadığın yere giderse orayı baştan boya.
Eteğini hangi renk yapmalıyım? Turuncu yapayım. Balerini.
Hani bence iyi. Hani bak burayı turuncu yap. Burayı da sarı yap. Turuncu sarı güzel olur. Şimdi ben buralarını
Sen biraz kendi boyama hakkında konuş. Hangi renk yapacaksın?
ben kırmızı yapacağım şuraya.
Yüzünü mü?
Çünkü ben turuncu seçemedim.
<laughs> Gözlerin kapalı seçtiğin için.
Evet. Anne bak açık kırmızı yaptım. Şimdi de açık kahverengi yapacağım.
Yarışmayı ben kazanacağım.
Nasıl ya?
Çünkü benim boyamam bitmek üzere.
Neyse.
Hadi bakalım.
Ben tacını hangi renk yapsam? Ben tacını kırmızı yapacağım.
Şunları biraz belirgin yapayım.
Ben senin gibi boyayacağım böyle.
Senin renklerin de güzel. Soft bir prenses olacak.
Şuraların ikisini pembe yapsaydım bir de sana, bana sarı renk gelseydi burayı sarı yapardım. Burayı da. Ondan sonra şuraları pembe yapardım.
Evet.
Uyuyan güzel olurdu.
Sarı ve turuncu ekledim. Sen boyama yapmayı çok seviyorsun değil mi?
Evet.
En çok hangi boyaları seviyorsun?
Boya mı?
Evet.
Şunlardan mı?
Evet arkadaşlarımız böyle pastel boyama, kuru boyama, sulu boyama.
Pastel boya, sulu boya.
Bir de bu keçeli kalemlerle de çok boyama yapıyor ama ben biraz bunları sevmiyorum.
Bir içini görseniz.
<laughs> Nasıl? Rengarenk değil mi? Onlarla da yapabilirim.
Arkadaşım içine soktu. Bastıra bastıra.
Çok bastırmayacaksın. Hafif boyayacaksın.
Arkadaşım yaptı, ben yapmadım.
Biraz ten rengimize benzedi değil mi Fatma Zehra?
Evet.
Hafif, çok hafif yapıyorum.
Keşke benim rengim bu olsaydı.
Seni de boyayalım.
Ay taş.
Fatma Zehra'ya yüz boyaması yapalım mı arkadaşlar? Eğer yüz boyamasını istiyorsanız yorumlara yazın ya da like atın. Değil mi?
Evet.
Çantasını mor yaptım.
Keçeli boya getirmem, şurayı silemeyeceğim. Bak.
Bence elbisesini biraz daha belirgin yapmalısın.
Tamam. Böyle mi oldu?
Evet, daha güzel görünür.
Anne eğer buraya koyu yaparsam bunlar aynı olur.
Hayır, olmaz. Biraz taşırıyorsun Fatma Zehra. Kenardaki çizgilerine dikkat et.
Bak anne izle bak nasıl boyuyorum.
Göster bakalım.
Önce kenarlarını yapıyorum.
Evet.
Ondan sonra içini dolduruyorum.
Renkleri güzel oldu bence.
Evet.
En sevdiğin renk pembeydi senin, değil mi?
Evet, bir bu bir bu.
Mor ve pembe.
Anne eğer pembe, anne pembeyi çok seviyorum ya.
Evet.
Ondan sonra da ikinci sınıfa geçince gideceğim, mor seveceğim artık. Evet arkadaşlar, benimki bitmek üzere.
Şu an son rötuşları yapıyorum.
Evet arkadaşlar, biraz daha belirgin yapacağım arkadaşlar. Şöyle.
Aa, Fatma Zehra bir şey dikkatimi çekti.
Ne?
Prensesin elbisesinde de pembe ve mor var. Senin elbisende de pembe ve mor var. Mavi, karışık.
Evet.
Ha, çok uyumlu oldu.
Kelebekli.
<laughs> Evet, kelebekli sarı da var.
Sarı da var.
Çok güzel oldu. Bitti mi seninki?
Dur. Bir bekle.
Benimki bitti.
Evet arkadaşlar, boyamalarımız bitti. Annem, sizce anneminki mi daha güzel olmuş yoksa benimki mi?
Seninki de çok güzel oldu. Ama benimki de güzel oldu bence.
Evet.
Değil mi? Beğendin mi sen benimkini?
Beğendik. Şimdi taşmışları taşmış mı taşmamış mı diye bakacağım.
Evet, kontrol edeceğiz.
Şimdi şura taşmış.
Boyama kusurlarını. Neresi? Aa, evet, biraz taşırmışım.
Burada. Burada. Buraya taşmış.
Evet. Başka? Burada taşma yok herhalde. Şurada var.
Şurada boşluk var.
Tamam, başka?
Taşmış.
Kaç puan veriyorsun benim resmime?
Taşmış. Dur.
100 puan mı?
Bir.
1000 puan. Aa, teşekkür ederim. Fatma Zehra'dan 1000 puan aldım.
Sıra sende.
Evet, şimdi ben de evet kontrol ediyorum. Biraz şu saçlardan boşluk var ve taşırma var. Şurada var. Şurayı biraz kötü boyamışsın. Kötü demeyelim de düzensiz boyamışsın.
Şuna bak. Bak bir.
Çapraz olmuş. Aa, burada taşırmalar var.
Üç tane.
Görüyorum. 3-4 tane. Fatma Zehra TV.
Şurada da boşluk var.
Evet, Fatma Zehra.
Şimdi puanın kaç? İstediğin bir puanı buraya yazacağım.
Evet, ben de sana bir puan veriyorum.
Yazacağım.
Şimdi senin yaşınla benim yaşıma göre boyama tabii ki.
Bunun gibi yapacağım.
Tamam. Şimdi tabii senin yaşınla benimki farklı olduğu için birinci sınıf çocuğuna göre gayet güzel boyamışsın. O yüzden 100 puan veriyorum. Taşırma olmasaydı 1000 puan verirdim.
Tamam. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.